Arkadaşlar merhaba. Ee, birkaç gün bugün sizlere birkaç gün önce çıkan vrising oyununu tanıtacağım. Bu oyun bir vampir oynadığımız bir hayatta kalma oyunu. Hemen çok hızlı bir şekilde e, play'e basalım. Burada farklı modlar görüyoruz. Private oyun kendi oyunumuzu kurduğumuz mod. Host Dedicated Server, bir server açıyoruz başkalarıyla birlikte oynamak için. Online Play'de de e, o başka insanlarla oynadığımız mod burası oluyor. Genelde oyunu burada oynuyoruz. P V E bildiğiniz gibi diğer oyunculara karşı savaşmadığımız, sadece yaratıklara karşı savaştığımız, hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun modu. P V P diğerlerine karşı savaştığımız bir mod. Ee, bu sırada hem P V E'de hem P V P'de klanlar dört kişilik. Full Loot P V P'de de krallar, klanlar dört kişilik. Full Loot P V P ve P V P arasındaki farkı birazdan anlatacağım. Bir de Duo P V P'miz var. Saat bir veya iki kişiyseniz eğer Duo P V P'yi tercih etmek daha mantıklı eğer iki kişiyseniz. Bir de Find Servers'a tıklayarak, şu anda serverlar kapalı ancak buradan solo oynayacağımız bir yer bulabiliyoruz. Buradan istediğimiz gibi, e, display, display all servers diyerek herhangi bir şekilde se-, istediklerimizi seçip pingimizi istediğimiz gibi ayarlayıp, şu anda server sayısı çok az, serverlar çöktü çünkü. E, oynayacağımız modu seçebiliyoruz. P V P'de dışarıda gördüğümüz herkesle savaşabiliyoruz. Öldüğümüz zaman eğer öle-, ölürsek silah ve zırhlarımız hariç, silah ve zırhlarda Bloodbound yazıyor. Silah, zırh ve yüzüklerimiz hariç bütün envanterimiz yere düşüyor. Ve bütün envanterimizi alabiliyorlar. Yani topladığımız odunlar, taşlar, demirler, üzerimizdeki herhangi bir değerli şey, bunların hepsi düşüyor. Aynı zamanda belli saatlerde, her server'ın belli saatleri var. Bizim oynadığımız server akşam altı ve on iki arasında. Belli saatlerde kalenize saldırıp kalenize duvarlarını patlayıcıyla yakıp içeriye girip bir şeyleri alabiliyorlar. Ee, P V P server bu şekilde. Bence oyunun en eğlenceli modu P V P server'ı. Ee, P V E birazcık sıkabilir insanları açıkçası. Oyun o kadar da zorlayıcı değil P V E content'i. Bir de full loot P V P var. Full loot P V P'de de düştüğünüz zaman bütün her şeyiniz düşüyor. Bütün eşyalarınız düşüyor. Aynı zamanda sizin kalenizi yok edebiliyorlar. Ee, normal P V P'de sizin kalenizi yok etmek için belli saatlere ihtiyaçları var. Full loot P V P'de her zaman sizin kalenizi yok edebiliyorlar. O yüzden full loot P V P oynayacaksanız yeni kurulmuş bir serverda çok uzun süre online olacaksanız full loot P V P öneririm. Eğer günde üç dört saat oynayabileceksiniz veya işte beş altı saat oynayabileceksiniz P V P server'a öneririm. Eğer sadece oyunu chill bir şekilde oynamak istiyorsanız, mekanikler hoşuna gittiyse, gittiyse, e, başkalarıyla kapışmak istemiyorsanız P V E server'da da oynayabilirsiniz veya kendi server'ınızı da kurabilirsiniz. E, biz P V P server'da oynuyoruz dediğim gibi, ancak şu anda hiçbir P V P server açık olmadığı için, e, ben bir çok hızlı bir şekilde bir P V E, e, oyunu başlatacağım. Ve sizle birlikte oyunun mekaniklerini size tanıtacağım ve sonrasında oyun başlayınca neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Oyun çok yeni, biz de yeniyiz. O yüzden oyun hakkında bilinmesi gereken her şeyi bilmiyoruz. Ancak erken oyuna bayağı hakim olduğumuzu düşünüyorum.
Arkadaşlar karakter yaratma ekranındayız. Ee, istediğimiz gibi skin tonu seçebiliyoruz. Yüzü seçebiliyoruz. Cinsiyet bu yukarıdan seçiliyor. Ee, aynı zamanda mesela bu skin tonunda random bir şeyler isterseniz herhangi bir şeyi buradan kilitlediğiniz zaman o kısım değişmeden geri kalan her şeyi randomize edebiliyorsunuz. Tamam, bu güzel oldu. Babaanne. Ee, karakterimiz bir mezarda uyanıyor. Burada size tutorial zaten yapmanız gerekenleri söylüyor. Space uyanıyorsunuz. E, mouse'u sağa sola çevirip etrafa bakmanızı söylüyor. Bu mouse'u sağa sola çevirme mekaniği bayağı önemli. Çünkü oyunu oynarken bu şekilde oyunda açımıza bakıyoruz. Ee, oyunda hızlı koşma yok. Space'e basarak dash atıyoruz. Onun dışında herhangi bir yük-, yükseklikten shift'le aşağı doğru atlayabiliyoruz. Oyunda da bunu koymuşlar. Sol klik oyunda hangi silah elimize takılıysa onunla vurmamızı sağlıyor. R bir büyü atıyor. Buraya büyülerimizi ileride bir sürü büyü açılıyor. J harfiyle büyüler sayfasını açıyoruz. Biz oyundaki bossları öldürdükçe buradan onların yeteneklerini alabiliyoruz. Ee, aynı zamanda C T R L'ye basılı tutarsak da vampir güçlerimiz var. Şu anda hiçbir vampir gücüm yok. Bunları da bossları öldürdükçe elde edebiliyoruz. Bu kan havuzunu tüketerek canımızı doldurmamızı sağlıyor. Expose Vein'de diğer vampirlerin bizden beslenmesini sağlıyor. Buradaki iki skillimiz var. Oyuna R skillimizle başlıyoruz. Bu bir, e, yetenek saldırısı. Yavaşlatıyor ve hasar atıyor. Bir de counter'la başlıyoruz. Eğer C'ye bastığımız süre içerisinde bize vururlarsa hem canımız doluyor, hem hasar veriyoruz, hem de onları staggerlıyoruz. Bir de beslenme özelliğimiz var. F tuşumuz. Beslenme özelliğimizde bir yaratığı, e, besleyerek onun kan türünü kazanmamızı sağlıyor. Veya, e, bir yaratığı anında düşürmemizi de sağlıyor. Birazdan o mekaniği beslenebildiğimiz şeylerde göstereceğim. İlk amacımız tabii ki de kemikleri toplamak. Zaten arkadaşlar sol üstte questler göreceksiniz, görevler göreceksiniz. Bu görevleri yapmanızı öneriyorum. Burada bu, böyle konteynerları da göreceksiniz. Bunları da erken erken toplamanız çok önemli. Bu görevleri olabildiğince hızlı yapmanızı öneriyorum. Çünkü bu görevleri s-, yaptıkça, e, oyunda bu şekilde ilerleyeceksiniz. Ben göreyim. E, Craft tab'a basarak envanterimizi açabiliyoruz. Burada bütün envanterimizi görüyoruz. Burada taktıklarımız var, istatistiklerimiz var ve de envanterimiz var. Crafting'e gelip Bone Sword'a tıkladığım zaman bir kılıç craftlıyorum. Şurada craft timing'ini görüyoruz. Craft timing'i burada kutuları da kırabilirsiniz. Gördüğünüz her şeyi, çoğu şeyi kırabilirsiniz arkadaşlar bu oyundaki. Gördüğünüz gibi kılıcım oldu ve elime geldi. Ee, şu anda sol kliğim kılıç oldu gördüğünüz gibi. Bana vururken counter'a basıyorum ve hem canım doluyor hem stagger yiyor gördüğünüz gibi. Ee, şu anda yapmam gereken şey üç tane düşmanı kılıcımla düşürmek. Çok hızlı bir şekilde bunu yapıyoruz.
üç tane düşmanı kılıcımla düşürdüm. Görevimi alıyorum. Bu sefer güneşte yanıyorsunuz arkadaşlar. Güneşte durduğunuz sürece bir süre yanıyorsunuz. Ondan sonra canınız gitmeye başlıyor. Hemen onu da göstereyim. Oyunda mümkün olduğunca gölgelerde geziyoruz veya güneşli yerlerden space tuşumuzla dash tuşumuza geçebiliyoruz. Fareleri toplayın, gördüğünüz fareleri. Bunları yiyerek kan havuzumuzu dolduruyoruz. Ee, hemen bir de Bone Ring craftlayayım. Görevleri geldikçe yapın. Bu bayağı önemli. Arkadaşlar, kan havuzumuz bizim buradaki havuzumuz. Bu bizim aynı zamanda klasımızı belirliyor. Bulduğumuz yaratıkların belli kan yüzdesi var. Farelerin yok. Çünkü farelerin kan türü frail, yani ezik kan türü. Bize herhangi bir bonus vermiyor. Farklı farklı e, kan türleri var. Hayvanlarınki creature. Mesela savaşçıların savaşçı oluyor. Assassinlerin rogue oluyor. Bunların her bir yaratığında random bir yüzdelikle kan kalitesi var. Ne kadar kaliteli kana sahip kişilerden beslenirseniz o kadar güçlü oluyorsunuz. Ancak bakın mesela benim canım az şu an. Blood Mend'le canımı azaltarak canımı doldurabiliyorum. Ama kan havuzumu azaltarak. O yüzden kan havuzum azaldığı için şu anda tekrar kanımı arttırmam gerekiyor. Kan havuzunuza dikkat edin. Genelde çok sıkıntı olmuyor. Ancak yine dikkat edilmesi gibi gereken bir şey, gereken bir şey. Oyunda gündüzler kısa, geceler, geceler uzun sürüyor. Geceler, bazı geceler Blood Moon oluyor. Yani e, kanlı ay gecesi oluyor. O geceler için e, hop, o gecelerde daha aktif olmanızı, bossları öldürmenizi öneririm. Şimdi hemen burada çıkışta iki tane konteyner var. Bu konteynerleri boşaltmanızı da öneririm. Çok fazla bone çıkıyor bunlardan. Ee, buradan bunların hepsini craftlamaya yetecek kadar bone aldığınız zaman buradan e, mezarlıktan çıkmanızı öneriyorum arkadaşlar. seksen bone istiyor. Şu anda bende altmış bone var. Şu ikisini de düşürdükten sonra seksen e, kemiğe ulaşacağımı düşünüyorum. on, on, seksen kemik, kemiğe ulaştığım için şimdi burayı terk etmek için koşuyorum. Mezarlığı. Tıklıyorum. East veya West hiç fark etmez. Arkadaşlarınızla aynı yerden çıktığınızdan emin olun sadece. Birbirinden hiçbir farkı yok. Ee, yine Shift ile aşağı doğru atlıyorum. Ve buradan e, bu sırada craftlayabildiklerinizi craftlayın. Bu ikisi Animal Hide istiyor. Birazcık ilerlemenizi öneriyorum Animal Hide bulmanız için. Gördüğünüz gibi burada şu anda bir kurt, bir de e, geyik buldum. Besleniyorum. Creature yüzde sekiz. Gördüğünüz gibi yüzde sekizlik bir e, creature'mış bu. Kan havuzum fullendi. E, bir de size tek atmayı göstereceğim. Eğer beslenirken sol klikle beslenmeyi iptal ederseniz direkt olarak tek atabiliyorsunuz.
Ee, yeterince şeyde topladığım için Animal Hide, altmış Animal Hide'a ihtiyacım var. Bütün ekipmanlarımı almış oluyorum arkadaşlar. Aldığınız ekipmanlarla soldaki level'ınız artıyor. O sizin item level'ınız. Gördüğünüz gibi ben eğer yumruğa geçersem altıya düşüyor. Kılıcımı alırsam dokuz level'a geri çıkıyorum. Şu haritada gördüğünüz Vampire Wraith Gate'ler sizin teleport atmanızı sağlıyor. Bir yerden bir yere ışınlanmanızı sağlıyor. Fast travel yani. Ancak envanterinizin boş olması lazım. Yani sadece Bloodbound dediğimiz eşyaları taşıyor olmamız lazım. Bloodbound eşyaları hatırlarsak P V P'de düşmeyen eşyalardı. Şimdi bir Bone Axe craftlamamız gerekiyor. Ancak bone'umuz yok. Kemik hiç bulunmaz değil. Gidip her yerde kemik bulabiliyoruz. Birçok yerde kemik bulabiliyoruz. Özellikle şu mezarları kırarken de kemik çıkma ihtimali var. Balta geldi arkadaşlar. Balta, kılıç aynı vuruyorlar, e, yaratıklara. Tabii bir tanesi hariç. Her bir silahın aynı Minecraft gibi, aynı Valheim gibi her bir silahın farklı işleri var. Ben baltayla ağaca dört vuruyorsam kılıcımla ağaca üç vuruyorum. Dediğim gibi o yüzden, e, bunları düzgün bir sıraya koyun. Aklınızda bulacağınız bir şekilde. Bu sırada kılıç da bitkileri toplamak için çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi plant fiber gibi bitkileri toplamak için kılıç ideal. Ee, ve sık sık tool'larınızı değiştirerek verimli bir şekilde farmlayabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki kurmamız gereken şey Castle Heart. Yani bizim, e, kalemizin kalbi. Bu kalenizin kalbi kalenizi kuracağınız yer olacak aynı zamanda. O yüzden güzel bir yer seçmenizi öneririm. Haritaya bakıldığı zaman şöyle tepeleri seçmek bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Ancak çok yol üstündeki tepeleri seçerseniz özellikle P V P serverlarında çok fazla karşınıza çıkabilir. Kaleniz çok çok küçük bir kale olmuyor. Bunu öncelikle, e, düşünmeniz lazım. Mesela burası güzel bir yer olabilir. Tam şurası. Burası biraz küçük olabilir mesela. Burası güzel olabilir. Bura, buraya kaleye kalbinizi koyarsanız buraya kadar büyür, büyür, büyür kaleniz. Kale kalbine level atlattıkça, e, kalenizin büyüklüğü, koyabileceğiniz, e, sınırlar artıyor. Kale kalbinizi hemen çok hızlı koymuş olmak için koymanızı önermem size. Çünkü kale kalbinizi koyduğunuz yer, e, oyunu uzun süre geçireceğiniz yer. Ancak çok çok, e, beklemenizi de önermem. Çünkü kale kal-, kalbini koymadan gelişme hızınız birazcık yavaş oluyor. Çünkü bu oyunda s-, her bir, e, refinery'den, yani işleme istasyonundan bir tane yapabiliyoruz. Ve bu sebepten dolayı çok hızlı bir şekilde bütün materyallerimizi işlemeye başlamamız lazım.
Ee, bunu kıramıyor olmam lazım. Aynen. Bunlar mesela çok çok önemli. Bakırlar. Bunlar bir sonraki şeyi aldıktan sonra kırılacaklar. Bir sonraki sopayı. Mesela buraya bakalım. Geldim buraya. Burada Treant var. Bunu şu an kesemem. Bu otuz level'lık bir yaratık arkadaşlar. O yüzden şimdilik aşağı atacağım ve güçlendiğim zaman bu yukarıyı çok rahat bir şekilde öldürebilecek gücüm olacak. Şuraya kale kalbimi attım ve de Treant'ın agrosunu çekmiş oldum. Ee, hemen Treant'tan kaçıyorum. Daha sonraki videolarımda bizim kendi attığımız yerdeki, kendi attığımız evimizi de göstereceğim size. Biz evimizi yanlış hatırlamıyorsam şuraya attık. Tam olarak şuraya buildladık. Ee, bayağı uzaktı. Birazcık geç attık evimizi. Uzağa da buildlamanızda bir sıkıntı yok. Ancak hızlı buildlarsanız, o eğer hızlı girdiyseniz e, böyle yakına buildlamanızda da bir sıkıntı yok. Sonra size üç tane sınır yerleştirmenizi istiyor. Arkadaşlar sınırlar bizim e, ben altı atalım. Sınırlar bizim şeyimizdir. Bir şeyler kurabildiğimiz yerlerimizdir. Siz kalenizi bu sınırlara kurabiliyorsunuz. Yani herhangi bir sandığı sınırınızın dışına koyamıyorsunuz. Sandıkları, e, işleme istasyonlarını, craft istasyonlarını, bir şeyler yapma istasyonlarının hepsini sınırlara koyabiliyorsunuz. Bu sınırlardan bir level'lık şeyde, bir level'lık kale kalbinde e, sanırım otuz tane var. Kale kalbini level atlattıracak seviye yükselttikçe kale kalbini bu sınırlarımızın sayısı da artıyor. Wooden Coffin arkadaşlar survival oyunlarındaki yatakla aynı. Eğer ben ölürsem burada tekrar hayata dönebiliyorum. Ee, aynı zamanda güneşten de saklanabiliyorsunuz burada. Duvarlar klasik duvarla aynı işe yarıyor. Hemen şundan beslenelim. Bu sırada Creature yüzde sekizim. yüzde yedilik bir creature öldürdüm. yüzde on beş olmuyorum. En son neyi neyden beslendiyseniz sizin kan seviyeniz ona eşit oluyor. Buna dikkat etmeniz lazım. O yüzden çok yüksek level'lı bir şey bulup onunla beslenirseniz o kanı iyi kullanmanız lazım. yüzde yetmiş, yüzde seksenlik bir işçi bulursanız worker, gidip o işçinin kanını içmeniz lazım ki işte o işçinin kanını içmişken gidip bir şeyler toplamanız lazım ki o işçinin kanı boşa gitmesin. Ya bir savaşçının kanını alırsanız o sırada gidip savaşırsanız e, bunun artısını görürsünüz. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde görevleri yapmaya devam ediyoruz. Bizden bir adet de wooden stash istiyor. Hemencik coffin'imin yanına da koyuyorum. Bu klasik chest. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Ee, eşyalarınızı koyuyorsunuz. Ve de e, palisade koymamı istiyor. Duvar ne eksik? Lumber eksik. Hemen lumberlarımı topluyorum.
Oyunda toplamanız gereken en önemli şeylerden biri odun. Bunu unutmayın. Ee, gerçekten çok çok önemli. Ve şimdi diyor ki bir sawmill, bir simple workbench inşa edin ve sonrasında buradan oluşturduğunuz güçlü ekipmanlarla e, seviyenizi arttırın. Hemen tıklayıp burada production'da, burası sizin en önemli yeriniz bu production. Bir de kale diye bir yer açılacak. Castle. Bu ikisi en önemli şeyler olacak. Sawmill için, e, workbench için plank lazım. Plank'i de sawmill'de işliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi odun bu oyunda en önemli şeyiniz. O yüzden bol bol odun toplamaya alışacaksınız. Teşekkürler takip için. Arkadaşlar, sawmill'imizi craftladık. Sawmill yavaş e, işleyen bir şey. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde sawmill'e odunlarımızı atıp çalıştırmamız lazım ki planklerimiz oluşsun. Ancak bu da Blood Essence'la çalışıyor. Yani Castle Heart aktifse sawmill çalışıyor. Gördüğünüz gibi benim Castle Heart'ım kırk dakika boyunca aktif. Buraya e, Blood Essence'lar koyarak Castle Heart'ın aktif olduğunu ve bütün refiner'larınızın, refinery'lerinizin çalıştığına emin olabilirsiniz. E, mümkün olduğunca siz oyunda aktifken sawmill'iniz erken oyunda çalışmayı bırakmasın. Bu çok çok önemli bir şey. Çünkü sawmill e, çok yavaş üretiyor. Şimdi tekrar göstereyim size şu gölgede durarak. Arkası gölge olmuş neyse ki. Gördüğünüz gibi e, bir plank üretmesi ne kadar sürüyor? Hemen bakalım. yirmi saniye sürüyor ve bir sürü plank'e ihtiyacınız olacak oyunda. O yüzden sawmill'inizin asla boş durmamasını öneririm. Hadi sawmill'imiz plankleri üretsin. Ondan sonra tekrar devam edelim. Şu anda yaptığım şeyler e, klasik survival oyununda yapılan şeyler arkadaşlar. Bol bol mümkün oldukça taşlarınızı, tahtaları toplayın, taşları toplayın. E, ayı öldürmesi bayağı kolay.
Uzaktan bir skill atıyorsunuz. Gölgeye çekiyorsunuz. Sabah olduğu için gölgeye çekiyorum. Bunu dodge'luyorsunuz. Bu atak counterlanmıyor. Normal atağını C tuşuyla counterladığınız zaman, bundan da kaçarak dodge'ladığınız zaman bu atağını çok çok rahat bir şekilde, counter'ım olmadığı için bundan kaçtım. Çok çok rahat bir şekilde bir hit bile yemeden ayıyı öldürebiliyorsunuz. Ve sonra yerken isterseniz bitirebilirsiniz, isterseniz de öldürerek çok rahat bir şekilde ayının loot'una sahip olabilirsiniz. Bakalım sekiz tane çıkmış mı bizden? Ve şu an sekiz plankimiz olmuş. sekiz plankimiz olduğu için hemen Simple Workbench'imizi yapıyoruz. dört border'a bakalım sığdırabiliyor muyuz mu? Sığdıramadık. Ee, sığdırabiliyor olmamız lazım. Şu şekilde sawmill'i şuraya koyarsam buraya çok rahat bir şekilde sığdırabilirim. İstediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz binalarınızı. Hiçbir şekilde bir ücret ödemiyorsunuz. O yüzden binaları oynatmanızda hiçbir sıkıntı yok. Bunları yapmak çok önemli. Ama gördüğünüz gibi bunlar ne istiyor benden? Çok yüksek taş ve plank istiyorlar. Ama tabii hemen şöyle gölgede kalarak şuradan çok hızlı bir şekilde e, şeylerimi güçlendiriyorum. Zırhlarımı bir üst seviyeye çıkarıyorum. E, hayvan derisi istiyor. Hayvan derisini de bulduğunuz ayılardan veya kurtları öldürerek planklerin çıkmasını beklerken elde edebilirsiniz. Bu seti yapmak çok önemli. Çünkü bu seti fulllediğiniz zaman canınızı sekiz ve fiziksel hasarınızı iki arttırıyor. Ve bu erken oyun için çok çok yüksek bir sayı. Sonrasında ilk yapmak istediğiniz şey Reinforced Bone Mace. İlk bunu istiyoruz yapmak. Bakalım ki hatta plankimiz çıkmış mı? Çıkmış. Hemen birazcık taş kıralım. Bunun sebebi bunu yaptığınız zaman bakır toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu yapmak çok önemli. Aynı zamanda zırhınızı yapıp bir silah yaptığınız zaman gear'ın level'ınızı on beşe de çıkartıyorsunuz. Hemen Reinforced Bone Mace'imizi de yapalım. Ee, başka şeyler dikkatinizi çekmesin. Her zaman ilk yapmanız gereken silah arkadaşlar e, Mace bu oyunda. Şeye kadar. Ve şimdi Blood Altar yapmamızı istiyor bizden. Blood Altar'da taş toplayarak oluyor. Hemen çok hızlı bir şekilde etrafımızdaki taşları topluyoruz. Yeni mace'imizle birlikte. Blood Altar'da şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu oyunda yeni yetenekler açmak için bahsetmiştim. Ve aynı zamanda oyunda ilerlemek için e, boss kesmemiz gerekiyor. Özel özel yaratıkları kesmemiz gerekiyor. V-Blood'a sahip yaratıkları. Bu V-Blood'a sahip yaratıkları kesmemiz için de onları önce bulmamız lazım. Bunları internetten bakarak bulmak yerine e, o Blood Altar diye bir şey yapmış oyun geliştiricileri. Bu Blood Altar'ı e, yaptıktan sonra gidip istediğimiz boss'u Blood Altar bana yerini göster tuşuna basarak e, o boss'u şey yapabiliyoruz. E, oyun bize o boss'un nerede olduğunu gösteriyor. O boss'un kanının kokusunu alabiliyoruz. Ve bu sayede o boss'u bulup oyunda ilerlememizi sağlıyoruz. Hemen Blood Altar'ı craftlıyorum buraya. Ee, gördüğünüz gibi buraya sığmıyor şu an. Daha fazla border yapmam gerekiyor. Büyütebilirsiniz istediğiniz gibi.
Ve Blood Altar'ı da buraya koydum şimdilik. Başta çok umrunuzda olmasın nasıl gözüktü. Eğer P V P server oynuyorsanız kesinlikle duvarlarla kapatın etrafı. Bu önemli. P V P server oynuyorsanız ilk yaptığınız şeylerden biri evinizi tamamen kapatmak olsun. Ben şu an P V P'de oynamadığım için bununla uğraşmadım. Ancak evinizi P V P server'da tamamen kapatmak gerçekten çok çok önemli bir şey. Bir arka bir ön iki tane kapı yapmanızı öneririm. Hemen birazcık daha lumber topluyoruz. Gördüğünüz gibi lumber'larımızı topladık. Ee, içeriye bir şey hapsettik. Neyse, bug girdi herhalde. Çok önemli değil. Herhalde yeterince lumber toplamadık. Biraz daha toplayalım. Baltamı kullanacağım. yüzde yirmi iki gördüğünüz gibi yüzde yirmi ikilik bir rogue bulduk. Ee, Creature'lar bizim daha hızlı koşmamızı sağlıyordu. Bu rogue ise bizim crit şansımızı arttırıyor. yüzde yirmi iki olduğu için bakın burada bir mavi bir bar var ekranda. Mavi bar şu anda yaklaşık yüzde beş altı dolu gördüğünüz gibi. Ee, bu mavi barın doluluğu ne kadar aldığımızı anlatıyor. Sıfır dolu yüzde on, full dolu yüzde yirmi, yani şu an yüzde on iki crit alıyoruz. Bu da yine kanın kalitesine göre yüksek veya düşük bir şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen bunu yapmamın sebebi, bunu yaptığınız zaman direkt olarak eviniz güvenli oluyor P V P serverlarda. Sadece belli saatler aralığında şey yapabiliyorlar, gelebiliyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda ben üç tane boss'la savaşabiliyorum. Her bir boss'un farklı farklı size vereceği şeyler var. Mesela Alpha Wolf'u kesersem Wolf'a dönüşebiliyorum, kurta dönüşebiliyorum. Ee, Kelly the Frost Archer, yani buz okçusunu öldürürsem teniri açılıyor. Aynı zamanda yapabileceğim birkaç tane şey açılıyor. Ee, Erol the Sto-, Stonebreaker bana daha büyük bir, e, sandık kurmamı sağlıyor. Rufus the Foreman de bana work, woodworking bench'i açıyor. Yani daha iyi bir crossbow, crossbow craftlamamı sağlıyor. Alpha Wolf bu oyunda kesmeniz gereken en önemli boss. Çünkü Wolf'a, kurta dönüştüğünüz zaman haritada yüzde otuz beş daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Ve bu yüzde otuz beş daha hızlı hareket etmek gerçekten, e, tahmin edebileceğiniz üzere oyun için çok çok önemli bir şey. E, bunu özellikle yüksek bir şekilde doldurmanızı öneririm kale kalbinize. Çünkü kale kalbiniz erimeye başlarsa eğer, e, şey yapamıyorsunuz. Gelip kalenizi istedikleri saatte kırabiliyorlar. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Burada olabildiğince çok şey kurmanızı öneriyorum size. Mesela furnace'ı kurmak çok çok önemli. Çünkü bunu kurduğunuz zaman bakırı eritebiliyorsunuz. Bizim mesela şu anda furnace için seksen beş bakırımız var. Furnace altmış bakır istiyor ve kırk, dört yüz seksen taş istiyor. Mesela bunları olabildiğince hızlı kurmak lazım. Çünkü bunları çalıştırmak yavaş.
Ee, o yüzden özellikle çok hız, e, birkaç kişiyseniz bunları kurmak için acele etmenizi öneririm. Furnace özellikle hızlı olması için önemli. Grinder'da kurabildiğiniz zaman kurmanızı öneririm. Ancak şu anda size boss'u takip etmeyi ve boss'u öldürmeyi öğreteceğim. Blood Altar'dan Track Blood diyoruz. Ondan sonra dışarıya çıkıyoruz.